Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanır da daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden. Hayalimde tek çizgi. Bir sen kalmışsın sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen. Gülen gözlerin, dişlerin ve ak pak gerdanınla. Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evde. Sarmaşıklarla balkonu örttük bir evde. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz kış yeşil bir saksı ıtır pencerede. Bahçede akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzun Fahriye abla. Önce upuzun sonra kesik saçım vardı. Tenin buğdaysı boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkekleri. Altın bileziklerle dolu bilekleri. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin. Açık saçık şarkılar söylerdi en fazla. Ne çapkın komşumuzun sen Fahriye abla. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem şimdi hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şeyler Değişmez zamanla Ne vefalı komşumuzdun sen Bahriye abla Ne vefalı komşumuzdun sen Bahriye abla Ahmet Muhib Dranas